Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber çarka yeni gelen arabaya bakacağız. Nasıl bir arabaymış onu inceleyeceğiz arkadaşlar. İndirimlere bakacağız. İndirimde neler varmış bu hafta veya yeni bir şeyler geldi mi, yeni bir şeyler oyuna eklendi mi? Bu hafta hepsine bakacağız. Öncelikle arabamıza bir bakalım, hangi arabaymış bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Jaguar'ı biliyorsunuz zaten. Bu hafta Jaguar'ı eklemişler buraya. Zaten hep eski arabaları ekliyorlar çoğunlukla. Bu hafta da bu arabayı eklemişler. Bu arabayı çıkarmak isterseniz zaten çark bugumuz var. Çark bugumuzla bu arabayı her türlü her şekilde çıkartabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Biraz uğraştıktan sonra bu arabayı elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi bu arabayı çark bugunda çıkardıktan sonra bazı arkadaşlarımız merak ediyor. Abi buradaki arabayı aldığım zaman veya çıkardığım zaman satabilir miyim? Hayır kardeşim, satamazsın ama modifiyesini yaptığın zaman satmaya çalışsan bile modifiyesini yaptığın paranın ücretini sana iade ediyor. Bilgin olsun, arabada bedavaya gidiyor. Şimdi arkadaşlar bu arabayı nasıl çıkartabilirsiniz? Öncelikle bu arabayı e, çark bugunu yaparak çıkartabilirsiniz veya buraya gelip dört saniye sayarak çıkartabilirsiniz. Kesin çıkarmak diye bir şey yok aslında. E, dediğim gibi arkadaşlar buraya gelirsiniz, on kere, yirmi kere, otuz kere çevirirsiniz, bu arabayı buradan çıkartabilirsiniz. Nasıl? Ben şimdi bir tane size göstereyim. Burada dört saniye çıkart sayarak çıkarmaya çalışacağım. Yani bazen tutuyor bazen tutmuyor ama dediğim gibi arkadaşlar tutması için yavaş çevirmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Bakın hızlı çevirdiğim için biraz daha yavaş olsaymış çıkabilirdi arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama bu sefer çok hızlı olduğu için çıkmadı. Evet, şimdi çark bugunu nasıl yapıyoruz? Videomuzu izleyin arkadaşlar. Ondan sonra indirimlere geçeceğiz.
Araba çıkmadı. Araba çıkmadı. Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet. Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sutra modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız. bir, iki, üç, dört dedik ve çevirdik, elimizi modeme attık tekrar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çark bugu böyle yapılıyor arkadaşlar. Çark bugunu yaptıktan sonra arabanızı Herhangi bir garajınıza göndermeniz için garajınız boş olması gerekiyor. Garajınız eğer doluysa arabayı alamıyorsunuz, bilginiz olsun. Boş bir garajınız olması gerekiyor. Buradan sizi şimdiden uyarayım. Güzel kardeşlerim, indirim neler varmış neler de yokmuş, hepsini bu videoda göz atacağız. Öncelikle yeni bir motor eklenmiş. Görüyorsunuz motoru ve motorun fiyatı da iki milyon dört yüz seksen bin beş yüz. Biri görüyorsunuz yani bu kadar pahalı olma nedeni ben inan ben anlamadım yani neden bu kadar pahalı bir motor. Yani bir modifiyesi olsa ya da on numara bir modifiyesi olsa ya da kral bir modifiyesi olsa bu kadar pahalı olması neden? Hani çözemedim. iki milyon dört yüz seksen bin beş yüz yani çok pahalı arkadaşlar. Gerçekten aşırı derecede pahalı yapmışlar bunu. Ee, bir geriye gelelim. Başka neler varmış? İndirimde olan araba görüyorsunuz. Yeni gelen arabalardan bir tanesi de indirimde Campion. Campione biliyorsunuz arkadaşlar. İndirime girmiş. Bunu da almak isteyen alabilir yani. Daha önceden araba almayan arkadaşlarımız, yani bu arabayı almayan arkadaşlarımız bu arabayı satın alabilir. Şimdi başka neler indirime girmiş? Aşağılara doğru yavaşça hepsine bakmaya çalışıyorum kardeşlerim. Başka bir şeyler var mı? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, burada hızlı mı hızlı D R bir var, görüyorsunuz. Yani pek işinize yaramaz ama almak isterseniz alabilirsiniz. Dediğim gibi işinize kesinlikle yaramaz. Bir aşağı daha ineceğiz arkadaşlar. Başka bir şeyler var mı? Ee, burada tekrar aynı şey var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Porganlı P R dört. E burada da işte var. R seksen sekiz burada arkadaşlar. Pek işinize yara-, yarayacak bir şey değil. Öyle diyeyim size, yani işinize yaramayacağını söyleyeyim ben size. E, burada arkadaşlar şu var arkadaşlar, görüyorsunuz. İndirimde. Başka neler varmış? E, burada da bu var arkadaşlar. Gördünüz. Neden öyle hızlı geçti anlamadım. Bir dakika. Tekrar aşağı doğru iniyorum. Ee, nerede o? Kusura bakmayın arkadaşlar. Halen hastayım, halsizim. Sizler için video çekmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da indirime girmiş. Başka bir şeyler daha var mı? Bakayım. Evet, başka bir şeyler yok arkadaşlar. Ee, burada bir şeyler var mı? Buraya bir bakalım. Burada da bir şeyler yok. Arkadaşlar bir de yeni gelen e, ofis indirimde, bilginiz olsun. Buradan almak isterseniz diye söylüyorum. Bakın benimki tam olarak burası, orta olarak burası. Sizler de benim olduğum bölgeye alabilirsiniz bence. Çok güzel bir yerde konumu. Yani bakın Maze Bank. Maze Bank'ın işaret. Bakın Maze Bank burada. Benim yerimde burada görüyorsunuz. Maze Bank'ın hemen alt tarafında. Burayı nasıl alabilirsiniz hemen onu da size göstereyim. Bakın burada işte dediğim gibi modifiyelerini, çarçurtlarını, her şeyini burada yapabiliyorsunuz. İçinin dışını görüyorsunuz. Burada boyasını, her şeyini burada yapabiliyorsunuz. Yani burada bu yaptığınız zaman içeriye direkt girin, oturun. Bilginiz olsun.
Bir aşağı arkaya gelelim. Arkaya gelelim. Bakalım arkada neler varmış. Şuralarda neler varmış. Burada bir şey yok. Ee, başka bir şeyler varmış. Şurada ma- mağaza banktan bakalım. Bir şeyler var mı indirimde. Ee, burada da bir şey yok arkadaşlar. Evet, burada da bir şey yok arkadaşlar. Ee, bir şey varsa da unutmuşumdur. Unutmuşsam da da bir şeyler vardı. Evet vardı, bir dakika. Bir şeyler daha vardı. Tam olarak şurada. Buraya bakmadık. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu şu anda indirimde, bunu almak isteyen arkadaşlar için. Başka bir şey var mıydı? Hatırlamıyorum. Bir dakika. Evet, burada başka bir şey yok. Hemen şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde gidiyoruz. Buradan. Evet arkadaşlar, çarktaki şu anki araba bu arkadaşlar. İstediğiniz şekilde çıkartıp modifiyesini yapabilirsiniz. Bu videoda modifiyesini yapmayı gerçekleştireceğim. Sizler de bu şekilde modifiyesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu arabanın modifiyesini yapacağız. Hadi arabamıza binelim. Evet arkadaşlar, bu bir Jaguar. Evet arkadaşlar, burada da araba günlük indirime girmiş mi? Yani günlük derken hani yarış yaparak arabayı alabiliyorsunuz ya. Bakalım burada var mı? Farklı bir araba var mı? Varsa hangi arabaya koymuşlar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirime koydukları arabada da şu anda burada kendisi. Bunu da satın alabilirsiniz ya da burada kendiniz kazanabilirsiniz. Şöyle göstereyim size, gösteriyorum. Bakın yaklaştırıyorum iyice size görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi istediğiniz şekilde çıkartabilirsiniz veya kendiniz yarış yaparak bunu elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Nasıl alabilirsiniz? Hemen şöyle bir bakalım. Kaç yarış yap yaparak alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada millet hepsi yarış yapıyor, görüyorsunuz. Burada yarış yapacaklar ve alacaklar arkadaşlar. Sizler de burada yarışabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada günlük diyor. beş days diyor, yani beş gün bilmem kaç maç edeceksiniz onu bilmiyorum ama burada söylüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi kendi arabamıza geçelim ve modifiyesini yapalım. Nasıl bir modifiye olacağına bir bakalım. Oğlum tipe baksana lan, balık kafalı. <laughs> Evet, tipini gördüğünüz adamın balık kafalı. Şimdi arabamızın modifiyesini yapalım. Nasıl bir modifiye yapacağımızı ben de sizler kadar merak ettiğim için hemen modifiyesini yap yapacağız şimdi.
Bugün biraz içeride arabayı kaydıracağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hemen öncelikle armosunu ekledik. Armosunu ekledikten sonra brakesini ekleyeceğiz. Brakesini ekledikten sonra kumperesini. Hep sıralama, aynı sıralama ile gidiyoruz işte, bakalım. Şöyle yapalım arabamızı. İşte çarktaki arabada neler varmış ona bakıyoruz yani. Farklı bir şeyler var mı? İnan ben de bilmiyorum. Şöyle dört seviye yapalım biz bunu. Egzozlarını da değiştirdik. Şunu ekleyelim parlayan cinsinden. Tamam, bu da olabilir. Tamam, bu da olabilir. Tamam. Jaguar gözü gibi parlıyor gözleri. Baksana arkadaşlar. Jaguar gözü gibi, bakar mısınız? Wow. Bence böyle kalsın. Böyle kalsın abi. Ha, karbon olsun. Tamam. Bir tık daha geri, bir tık daha geri. Yo, arabanın üstü sıkıntılı. Şöyle yapalım. Şöyle yandan bakalım diyorum ama hiçbir şekilde yandan göstermiyor ki arabayı. İyice indirdim. Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi arabayı dışarı çıkartabiliriz. Dışarı derken biraz kaydıracağız içeride. Ondan sonra bir şeyler yapmaya çalışacağız. Önce biraz içeride kaydıralım abi. Önce biraz içeride kaydıralım. Ondan sonra arabayı dışarı çıkartalım. Biraz da dışarıda sürelim. Evet, arabayı şimdi burada sürüyoruz arkadaşlar. Araba felaket bu arada arkadaşlar. Arabayı şimdi dışarı çıkartıp test edeceğiz. Burada güzel sürüyor yani. Burada felaket bir şey. Dışarıda görmek gerekiyor aslında arabayı. Arabamızı dışarıda göreceğiz arkadaşlar. Dışarıda sürüşü nasılmış? Bakalım. Ne zaman dışarı çıkarsa gece abi, gördüğünüz gibi. Bu benim elimde değil. Yani elimden geldiği kadar da gündüzde durmaya çalışıyorum ama oyunda bana denk gelmiyor. Hep gece denk geliyor. Neden böyle olduğunu ben de çözemedim açıkçası.
Buradan şimdi direkt basacağım. Wow, arabanın hızına bakacağız şimdi. Jaguar bildiğimiz Jaguar değil yani, o kadar hızlı bir Jaguar değil ya. İbreye bakıyorum, ibre yüz onu falan gösteriyor. yüz on gitmiyor ya bu araba o kadar. yüz on olsa ben bu makası atayım, araba takla atardı. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da videomuzu izlediyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı unutmayın. Discord'umuza gelmek isterseniz arkadaşlar Discord'umuzun linki, ondan sonra ee, Instagram'ımızın linki hepsi aşağıdadır arkadaşlar veya yukarıdadır. Kapak fotoğrafının oradadır. Oradan bize destek çıkarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.